bin sekiz yüzden sanayi devriminden bu yana tüm, sadece Türkiye için söylemiyorum, tüm Türk dünyası ve tüm İslam dünyası için söylüyorum. Son iki yüz yılımız dayak yiyerek geçti. Eğer bu dijital devrimi kaçırırsak herhalde en az iki yüz yıl daha dayak yiyerek devam edeceğiz. Bunun da ilk hamlesi eğitim reformudur diye düşünüyorum. Bu dünyadaki bu büyük değişimi, bu büyük dönüşümü yakalayabilmek için eğitim sisteminde mutlaka bir reform gerekiyor. Aslında hayatın her alanında reform gerekiyor. Yepyeni bir devrimler e, kuşağının başındayız. Hukukta yapılması gerekenler, eğitimde yapılması gerekenler, efendim uluslararası ilişkilerde, e, hayatın her alanı, ticarette, ekonomide, her alanda yapılması gereken şeyler var. Ve bu dijital devrimi kaçırmamamız lazım. Şimdi tabii ki bunları hep uzman hocalarımız konuşacak ama bunların içinde en önemlisi bana göre eğitim devrimidir. Eğer eğitimde dönüşümü sağlayamazsak ve bu dünyadaki dönüşümü, yeniliği, bu evrimi yakalayamazsak sanayi devriminde yediğimiz dayağı bir kere daha yemeye mahkumuz. Sanayi devrimini yakalayamadık. Burnumuzun dibinde Fransa'da Fransız İhtilali, İngiltere'de sanayi devrimi gerçekleşti. Bütün Avrupa gözümüzün önünde dönüştü ve biz Osmanlı olarak ona baktık, seyrettik, bunu yakalayamadık. Eğer bunu yakalasaydık bugün çok farklı bir toplum olabilirdik. Gerisinde kaldık ve bin sekiz yüzden sanayi devriminden bu yana hayatımız tüm, sadece Türkiye için söylemiyorum, Türk, Türk dünyası ve tüm İslam dünyası için söylüyorum. Son iki yüz yılımız dayak yiyerek geçti. Eğer bu dijital devrimi kaçırırsak herhalde en az iki yüz yıl daha dayak yiyerek devam edeceğiz. Bunu bilmemizde fayda var. Bunun da ilk hamlesi eğitim reformudur diye düşünüyorum. Anaokulundan, okul öncesi eğitimden başlayarak ilkokul, ortaokul, lise dahil olmak üzere mutlaka bir eğitim reformu yapılmalı ve bu dünyanın yeni gelişen mesleklerine uyumlu, yeni oluşan dünya hayatına uyumlu bir şekilde bir formatta eğitim sistemi geliştirilmelidir ve nihayet olarak da, nihai olarak da bütün bu işlerin sonucu olarak üniversitelerde de eğitim reformunun en son ve en nihai hamlesi olan mutlaka üniversitelerde de bu dönüşümün, bu reformun sağlanması gerekir diye düşünüyorum.